Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hem çocukların hem de en çok önerdiğim, en çok sevdiğim, yani en çok önerdiğim 10 kutu oyununu göstereceğim bugün sizlere. Hemen başlayalım. Evet, ilk oyunum buraya sığmamış olabilir. Ama bu oyunum Guess Who oyunu. Arkadaşlar bu orijinal oyunu Hasbro'nun. Bunun daha farklı modelleri de var arkadaşlar. Daha farklı modelleri de var bu oyunun. Bu oyunun daha farklı modelleri de var. Mesela işte böyle elektriklisi var, daha farklısı var ama bu oyun çok güzel bir oyun. Bu oyunun Türkçe versiyonları da var farklı markaların. Bu oyun çok güzel bir oyun ve işte zeka geliştiren bir oyun. Hızlanma becerisi, sonra seçme şeyi, sonra öyle daha bir sürü şey özelliği var bu oyunun. Evet arkadaşlar, aslında oyun çok basit bir şey yani. Oyunun parçası da çok az. İki parça bir böyle tablo tarzı bir şey çıkıyor. Böyle. Aslında oyunun mantığı şu. İşte burada kapatıyorsunuz. Bir tane karakter seçiyorsunuz. Böyle iki tane kart çıkıyor. Bir hayvanlı bir de insanlı. Ben en çok doğrusu insanlıyı oynamayı seviyorum. Bu oyun iki kişilik bir oyun arkadaşlar. Bir karakter seçiyorsun ve karşındaki kişilere saçı sarı mı, sonra kız mı, erkek mi gibi sorular soruyorsun. Ve bu soruları o da karşıdaki kişi de soruyor, sen de soruyorsun. Bu pencerelere dediklerine göre kapata kapata buluyorsun ve yani ilk bulan kazanıyor arkadaşlar. Böyle oyun böyle ayakta durabiliyor. Bunun bir sürü versiyonu var dediğim gibi. Neyse, şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, kameranın yerini değiştirmeyi düşündüm. Çünkü bayağı büyük kutular geliyor. Burada dedektif oyunu var. Dedektif oyunu kesinlikle Hız, refleks, dikkat ve zeka oyunu burada da yazdığına göre çok dikkatini toplamak için muhteşem bir oyun. Bu oyunun daha farklı işte markalardan da var. Benimki Redka markasının ve bunun bir sürü var. Farklı markalardan da var. Bir de ayrı bunun arkadaşlar, bir de bunun daha farklısı var. Böyle kartlı kartlı. Ben bunu aldım. Çok güzel bir oyun. Oyunda aslında şöyle bir kartlar var. Yapboz gibi. Aynı şurada gördüğünüz gibi yapboz gibi yapıyorsunuz. Ve kartlar var. Kartları açıyorsunuz ve içinden bulmaya çalışıyorsunuz. Bulan hemen zile basıyor. İki tane kart var. Önlü arkalı. Bir tanesi daha küçükler ve daha acemiler için. Öbürü ise yani herkes için. Yani birazcık daha gelişmiş olanlar için bir de. Bu şekilde. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada da aslında böyle bir, bu her yerde görmüşsünüzdür büyük ihtimal, koridor oyunu var. Koridor oyunu böyle bu tahtaya iki tane piyon var. İşte piyonları ilerletmeye, öbür karşı tarafa geçirtmeye çalışıyorsun ve sen de böyle tahtalarla engellemeye çalışıyorsun. Yani böyle ilk karşıya geçen karşı tarafını kazanıyor. Böyle bu da çok güzel bir oyunu. Zaten Türkiye'nin bir oyunu. Hadi öbür oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz Monopoly Junior Elektrik Bankacılık. Burada bu böyle yazısında şeyler yok. Bunu ablam çizmişti. Bu oyunumuz güzel, Hasbro'nun. Zaten bu çok bilinen bir oyun zaten Monopoly. Bu birazcık daha böyle işte paraları hesap edemeyenler için. Tabii sadece onlar için değil de. Burada böyle bildiğimiz arkadaşlar Monopoly, tek parasız Monopoly, kartlı Monopoly yani. Bunun içini gösterme gerek yok. Bundan da memnunuz. 5 yaş ve üzeri. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim oyun tam bir kutu oyunu olmayabilir ama çocukların hayalini çok geliştiren ve çok güzel bir oyun. Doğrusu ben çok seviyorum. Bu bir aralar Ikea'da satılıyordu. Herhalde artık da hala satılıyordur. Burada parmak kuklaları var birkaç tane. Arkadaşlar ilk olarak böyle karton bir yer var. Biz bunu hala kullanıyoruz sahne olarak. Karton bir yer var böyle kale gibi. Bunu böyle koyuyorsun. Yani doğrusu şöyle koyuyorsun. Bunu böyle koyuyorsun mesela.
Öyle. Sizi burada bir yere koymam lazım. Bunu böyle koyuyorsun arkadaşlar. Mesela burada kuklalar var. Merhaba, hoş geldiniz. Şeyma'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Burada kuklalar var arkadaşlar. Buradaki sahneye mesela böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay. Bir de 7. 7 tane kuklamız var. Mesela bunu böyle koyuyorsunuz arkadaşlar sahneye. Ay ay ne yapıyorsunuz? Şeyma'nın kanalına abone olun. Çok güzel bu oyun böyle kuklalarla. Aslında istiyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Ay burada ters tutuyormuşum, özür dilerim. Böyle kuklalar var dediğim gibi. Bunu istiyorsanız siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ama çok çocukların çok hayal gücünü genişleten ve çok güzel bu. Ben bunları çok seviyorum. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Şimdi sıradaki oyunumuz Uno oyunu. Bunun kartı şey olmuştu ama çok güzel bu oyun. Arkadaşlar kesinlikle zaten yani çok kişi biliyordur oyunu ama basit bir oyun olmasına rağmen o kadar güzel bir oyun ki biz bunu işte biz Ispartalıyız arkadaşlar. Isparta'ya gittiğimizde bunu ya illaki biri götürüyor. Bundan oynuyoruz. Özellikle dedem de çok seviyor. Böyle kartlar var arkadaşlar. Sayılar var. Böyle ortaya bir kart atıyorsun. Mesela bu bir de çoğu kişi oynanabiliyor. 7 kart alıyorsun böyle işte. Zaten bu oyunu biliyorsunuzdur. Göstermeme gerek yoktur. Uno'yu şimdi hemen Uno'yu kaldıralım. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, tabii ki de sonraki oyunumuz satranç arkadaşlar. Satranç oyununu zaten bilmeyen yoktur. Doğrusu ben pek oynamayı bilmiyorum ama birazcık böyle işte düşünüyorum ve birazcık böyle bazenleri biraz daha iyi öğrendim satranç oynamayı. Ben çok seviyorum satranç oynamayı. Siz de seviyor musunuz? Zaten satranç oynamayı göstermeme gerek yok. Neyse geçelim. Sıradaki oyunumuz da yine böyle kutu oyunu pek sayılamayabilir ama yine çok güzel bir oyun. Böyle burada çubuklarımız, burada böyle bir sahnemiz var. Perdemiz var. Size ne geliyor aklınıza? Evet, doğru şey geliyor. Doğru şey düşünüyorsunuz. Sonra da 3, 4 tane karda çubuğumuz var. Keşke 5 tane yapsaylardı. Çünkü hepsini hareket ettiremiyoruz kuklalarımızı.
Bak kopya verdim. Evet arkadaşlar, burada tabii ki de arkadaşlar Karagöz'e Hacivat, ama Hacivat'ı şu an bulabilirsek Hacivat. Sak Hacivat değil. Evet. Arkadaşlar tabii ki de Karagöz'le Hacivat. Bunların kuklaları var. Tabii daha birkaç tane daha karakter var. Ve burada maskeler var o karakterlerin. Ve bir de kitapçığımız var. Ondan bakarak okuyabiliyoruz sahneleri. Çok eğlenceli. Ben özellikle akşamları çok eğleniyorum bunları yaparken. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Şimdi 9. oyunumuz. Aslında bu size çok basit gelebilir ama puzzle yani. Puzzle burada bunun içinde tek öyle puzzle'lar da yok. Daha farklı puzzle'lar da var. Puzzle. Ben böyle poşetlere ayırıyoruz biz puzzle'ları. Çok severim. Yani pek kaç zamandır yapamadım pek puzzle. Bir de benim hep yani böyle eski puzzle'larımı bir daha yapıyorum, söküyorum, yapıyorum onun gibi. Puzzle gerçekten çok güzel bunun. Çok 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 eğlenceli. Şimdi öbür oyunumuza geçelim. Zaten onu göstermem gerek yok. Ve burada bir setimiz var. 7 zeka geliştirici oyun. 7 adet tahta oyunu. Arkadaşlar şöyle. Bunların gerçekten hepsi yok. Nerede bilmiyoruz. Burada tahtalar var. Böyle. Ve taşlar ve parçalar var. Burada dama, Çin daması 9 taş, T puzzle 3 taş. Sonra sura kartı, reversi bir sürü oyun var. Yani bu bir de ayrıyeten CD'si var bunun. Bir de tahta. Bir de 3 tane de kitap hediyesi var. Yani zeka soruları diyor. Zeka geliştirici oyunlar Sudoku kitabı var arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.